İslam'la Yahudilik arasında çok benzer dinler onlar.
Tabii.
Mesela Hristiyanlık öyle değil ama iki din çok birbirine benzer tarafları var.
Tabii çünkü Müslümanlık büyük ölçüde Tevrat'ı örnek almış. İçindeki hikayeler, şimdi Muhammed'in ihtiyacı olan bir din kurabilmek için bir kendi kuralları var. O kurallar, yani Kur'an'daki Muhammed'in koyduğu kurallar zamanı için son derece akıllıca. Zaten Muhammed çok büyük bir dahi, inanılmaz bir adam. Yani ben onu işte Cengiz Han falan gibi adamlarla aynı hizaya koyuyorum. Bunlar muazzam adam. Muhammed de bakmış mesela Ptolemaios'u okuyorsun milattan sonra 2. yüzyıl. Orada Arap dağları diye geçiyor. Demek ki bir Arap milleti var. Fakat bu Arap milleti o kadar dağınık ki hiçbir işe yaramıyor. Muhammed bunu görüyor. Diyor ki bunları toparlamak lazım. Belli bir organizasyon lazım. Bu organizasyon nedir? Müslümanlık bunu getiriyor. Şimdi bu Müslümanlığın temellendirilmesi için eskiye dayanmak lazım. Yani bugün sen dışarı çıksan, ben bir kadın peygamberim desen, size yeni bir din getiriyorum falan, soluğu tımarhanede alırsın.
Eski hadislerden benim geleceğime dair belki bir şey olmuş.
Ha, belgeler sunarsın bilmem ama bugün gene de tımarhaneye sokarlar seni.
Evet. Evet yani. Ya sonuçta ben peygamberim diye çıkanlar oluyor zaten.
Anlatabiliyor muyum?